Demokrat görünerek faşizm yaşanması hibrit demokrasidir dedi. Türkiye'nin NATO'ya girişini ve macerasını anlatarak Türk ordusunun NATO'ya girdikten sonraki Türk ve Türk soylu olmayan ve Türk olan soylu olan subaylar arasındaki ayrımları ve rütbe alımlarını kısaca yüzeysel olarak anlattı ve geçti. Ve Türk ordusu üzerindeki operasyonları anlattı. Azınlık faşizmine demokrasi diyorlar diyerek bunun hibrit demokrasi olduğunu tekrar etti yine. Ve son final. Aslında günün sözü de şu, günün dersi. Terörü ayakta tutan devletin içindeki uzantılarıdır. Hatta buraya günümüzdeki bu sorunumuzu Roma'da Sezar'dan örneklendirerek Casus Belli'ye, casus belli olarak yazılan Casus Belli'ye, yani